Bir tane basit e, mamayla evcilleşecek. Şimdi geldim. Ve bu kadar. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbi.
Şükürler.
Gel yavrum böyle gel. Seni kozaya alacağım.
Öğreneceğiz.
Aha.
Evet. Ya eve gittiğimiz zaman yirmi tane doğurur ya.
Ne ettim? He, burada burada tamam. Şeye girdi. Kapı. Kapı da burada. Tamam, kapıyı açtım. Şimdi malzememizi de buraya kuracağız. Geliyorsunuz buna. E'ye basıyorsunuz ve şunun içine tak yerleştiriyorsunuz. Şimdi buralar arılar dolaşmaya başlayacak.
Büyük mü?
Onun için şundan içmeyi unutmayın. Bir tane şundan içiyoruz, böcek ilacından. Ondan sonra da bunların bize bal üretmesi için gereken şey şu.
İçeride sanki motor çalışıyor.
Şunu vereceksiniz abi. Bunu verdiğiniz zaman bunlar bir gece sonra gelip buradan artık balınızı alabilirsiniz arkadaşlar.